Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda güzel bir motif çalışmamız, akabinde de motifimizle birlikte battaniyedir, bebek örgü modelleridir. Farklı alanlarda motifimizi kullanımlarımız olacak. Şimdi bu videomuzda birlikte motifimizi hazırlayacağız inşallah. Anlatıma başlamadan evvel eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve bana destek olmanızı rica edeceğim. Çünkü siz abone oldukça ve beğeni ve yorum ile destekledikçe de videomun daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olmuş olacaksınız. Abonelik tamamen ücretsiz, sadece destek amaçlı rica ediyorum. Bunu da belirtmiş olayım. İplerim orta kalınlıkta bebeğin arkadaşlar, 100 gramda 250 ila 300 metre civarı ipler. 300 metre kadar ince yok bu arada, 250 ila 280 metrelik ipler. Tığım da ona uyumlu olarak 3 milimlik bir tığ. Hazırsak başlayalım. İpinize uygun tığ kullanmanızda fayda var, örgünün muntazam ve düzgün durması için. Şöyle başlangıç ilmeğimi attıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. En başta çektiğim zincirin içerisinden tığımı geçirip ilmeğimi çıkarıp çıkardığım ilmeği de tığımdakinden geçirerek buraya bir adet hemen zincir çekiyorum. Şöyle orta kısmı oluşturmuş olduk arkadaşlar. 2 tane zincir ekliyorum buraya, ipi üzerine alıyorum. Oluşturduğumuz minik halkanın içerisinden ilmeğimi çıkarıyorum. Tığımdaki 3 tane ilmeğin ilk ikisini birlikte, sonraki ikisini birlikte olacak şekilde çıkardım. İkili trabzanımı yaptım. Aynı işlemi tekrar edeceğim. İkili trabzan yaparak ilerleyeceğiz ve bu minik halkamızın içerisine dolduracağız. Toplamda 12 tane ikili trabzanımız olacak. Başta çektiğimiz zincirle birlikte. Onu da sayıyoruz. Hemen bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11 olmuş. Sonuncuyu da hemen yaptım ve en başta çektiğimiz zincirin tepe noktasındaki şu ikili ilmekten tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım ve tığımdakinden geçirerek bir zincir çekerek kapattım. Burada ipimi keseceğim hemen.
Bu şekilde sıkılıyorum ve beyaz ipime geçeceğim. En son şöyle battığım noktadan geçiriyorum tığımı. En son bitirdiğim noktadan, şöyle batış yaptığım noktadan tığımı geçirdim. Herhangi bir yerden olur fakat o şekilde başlıyorum ben. Burada bir ilmek attım. Attığım ilmeği de buraya sabitleyerek başlıyorum arkadaşlar. Bağlayarak da başlayabilirsiniz. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpi üzerine aldım. Aynı trabzanın tepe noktasından ilmek çıkardım. İpi doladım, birinden geçirdim. Doladım, 1, ikisinden birlikte geçirdim, doladım ve kalan ikiliden birlikte geçiriyorum. Üçlü trabzan yapmış oldum bu noktada. Tekrar ipimi üzerine aldım. Yine aynı noktanın içerisinden ilmeği çıkardım. 1, 2, 3 defa da tamamladım. Aynı şekilde 1, 2, üçlü trabzanımı yapıyorum. Bu ipim birazcık daha kalın. Hafif esneterek ilerleyeceğim. Sarı ipimle uyum sağlasın diye. En başta çektiğim zincirle birlikte 5 tane trabzanım oldu. Burada ilmeği çıkardım. En baştaki zincirin tepe noktasındaki ilmekten tığımı geçirdim. Buradaki ilmeği diğerinin içerisinden geçirip bir zincirle sabitledim. 2 tane zincir çektim sonrasında. İpi tekrar üzerine alıyorum. Hemen yanındaki, bakın yanındaki trabzanın tepesinden batıp ilmeğimi çıkarıp aynı işlemi tekrar edeceğim. 5 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 4 ve 5. En baştaki trabzanın içerisinden tığımı geçirdim. Çıkardığım ilmeği yeniden alarak baştaki trabzanın tepe noktasından geçirip bir zincirle sabitliyorum. 2 tane daha zincir çektim. Hemen yanındakinden devam. Sırasıyla bütün trabzanların tepe noktasına batarak bu işlemi yapacağız. 12 trabzanımız vardı. Dolayısıyla 12 tane de böyle pıtırcık yapraklarımız olacak. Şurada hemen tekrar bir esneteceğim ipimi.
Üçüncü kez aynı işlemi yapıyoruz. Çıkardım ilmeğimi en baştaki trabzanın tepesinden geçirerek kapattım, sabitledim. 2 tane de zincirimi çektim. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi bütün etrafını dolanıyoruz. Toplamda 12 tane bu şekilde pıtırcık yaprağımız olacak. Dolanıp geliyorum hemen. Evet, şöyle bütün etrafını dolandım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane oldu. Burada yine 1, 2 tane zincirimi çektim ve en başta yaptığımız kısmın hemen arkasından şu tepe noktasına batarak ilmek kaydırıp bir zincirle sabitledim. İpimi burada kesiyorum. Bu şekilde orta motif kısmını hazırlamış olduk arkadaşlar. Evet, şimdi sarı ipimi alıp geldim tekrar. Şöyle herhangi bir boşluk arka zincir kısmından tığımı geçiriyorum. Yine burada bir ilmek atarak bu noktadan sabitliyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. İpi üzerine aldım. Aynı boşluğun içerisinden ilmeğimi çıkardım. 1, 2, 3 kere de çıkararak üçlü trabzanımı yapacağım. Bir tane daha en baştaki zincirle toplamda 3 tane. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3 trabzandan sonra ipi üzerine alıp yine aynı boşluğun içerisine batıyorum. Yine üçlü trabzan yapalım. 3 tane daha trabzan yaptım. Buraya toplamda 6 tane yapmış olduk. Burası motifimizin köşesi olacak arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde zincir falan çekmeksizin hemen ipi üzerine alıyorum. Yan taraftaki boşluktan geçiyorum. İlmeği çıkardım. 2 ilmeği 1, 2 ilmeği 1 olarak devam ediyorum. İpi tekrar üzerine alıp hemen yan tarafa tekrar batıyorum. 3 tane de buraya ikili trabzan yapıyorum. İpi tekrar üzerine aldım. Bakın 6 tane üçlü trabzan yaptım. 2 tane yan yana ikili trabzan yaptım. Yine buraya tek noktaya 6 tane trabzanımı yapacağım. Üçlü trabzan arasında 3 tane zincir olacak şekilde. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğun içerisine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum.
İpi tekrar üzerine alıp hemen yan tarafa 2 ilmeği bir, 2 ilmeği bir şeklinde 3 tane ikili trabzan. İkinci köşe, ikinci kenarda tamam. Şimdi üçüncü köşeyi yapacağız. Batıp üçlü trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Aynı boşluğun içerisine İp üzerine aldım. Tekrar yan tarafa geçiyorum. Bu şekilde bir köşe iki kenar batışı, yani bir tane üçlü trabzan, iki tane ikili trabzan batacak şekilde bütün boşlukları dolduruyoruz arkadaşlar ve motifin kenar kısmını böylelikle dolanmış oluyoruz. Ben hemen şurayı da hızlıca geçeceğim. Gidişat zaten aynı. Köşe noktalarına 2 ya da 3 zincir çekebilirsiniz elinizin durumuna göre. Son iki kısım kaldı. Hemen onları da tamamlayacağım. Ve bir sonraki sıraya geçmiş olacağız. Buraya da 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ve sıranın en başındaki zincirin tam tepe noktasından ilmek kaydırma yaparak burayı tamamlıyorum. Bulunduğum noktadan hemen zincirimi çekeceğim. Bir tane şöyle yapalım, bakın bir tane sabitledim. İki tane de trabzan için zincirimi çekmiş oldum. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. Bu ilk zincirin üst kısmı, kenar, yani hemen yanındaki ikinci trabzan için batışımı yapıyorum. Yanındaki için bu 3 trabzanın tepe noktasını doldurmuş oldum. Hemen yan tarafa geçiyorum. Burada, yani bu sırada köşelerde de ikili trabzan yapacağız. Artık üçlü trabzan yok. 2 tane ikili trabzan yaptım. 3 tane zincirimi çektim. Yine aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum.
Sonra sıradaki trabzanın tepesinden batarak her trabzanın üzerine bir tane trabzan gelecek şekilde sırasıyla kenar kısmını örerek tamamlıyorum bu şekilde. Hiç trabzan atlamadan her birinin üstünde bir batış yaparak kenar kısmını geçiyoruz. Köşeye geldiğimizde yine en sonuncuya da battım. Köşede yine boşluk kısmına batıyorum. 1, 2 tane trabzanımı yaptım. 3 tane zincirimi çektim. Aynı boşluğa tekrar batıyorum ve 2 tane daha trabzan. Sonrasında trabzanların üzerinden devam. Aynı şekilde bütün etrafını dolanıyoruz arkadaşlar. Başladığım noktaya gelene kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıranın sonuna geldiğimde yine en başta çektiğimiz zincirin tepe noktasındaki ilmekten tığımı geçirip ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, koparıyorum ya da yeni sıraya geçiş yapıyorum. Yeni sıraya geçiş yaptıktan sonra da aynı şekilde devam ediyoruz. Bütün trabzanların üzerini doldurup köşede 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan şeklinde geçerek tamamlıyoruz ve motifimizi böylelikle büyütmüş oluyoruz. Ben 2 sıra yapacağım bu şekilde ve bitireceğim. Şöyle hemen burada da ipi arka kısımdan bakın şöyle içe çekip sabitleyerek tam dibinden kesersek daha temiz bir görüntü ortaya çıkacak. Bu şekilde bütün ipleri de temizleyebiliriz. Şöyle yapalım. Motifimi tamamlamış oldum ben. Hemen bir de battaniye boyutu için hazırlayacağımızı göstereyim. Bu şekilde yani bununla da tabii ki battaniye yapılabilir ama daha büyük motiflerle biraz daha şöyle göstereceğim. Bakın 1, 2, 3 sıradan oluşan, yani bunun üzerine bir sıra daha dolanarak hazırladığım motiflerimle ben battaniyemi hazırlayacağım. Sizler için de bu şekilde anlatmış oldum motif detayını.
Dediğim gibi ilerleyen videolarda hem motif birleştirmesini hem battaniye haline geldikten sonra kenar tığlamasını vesaire tüm detayları birlikte yapacağız, paylaşacağız inşallah. Takip ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bildirim alabilmek için de abone olduktan sonra zil butonuna tıklarsanız videolarım yüklendikçe sizlere de bildirim gelecektir. Haberdar olmanız açısından bu şekilde yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Buraya kadar izleyenlere ayrıyeten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.